32. soru. Arzu öğretmen geometri dersinde tahtaya aşağıdaki soruyu yazıyor. Bir ABC üçgeni çiziniz. Çizelim. ABC üçgeni. BC kenar üzerinde 2BD 3DC olacak şekilde bir D noktası seçiniz. Peki. Burası 3 birim, burası 2 birim olsun. Şurası D noktası. AB kenar üzerinde A eşittir B olacak şekilde bir F noktası, yani orta noktası. Burası E. AC kenarı üzerinde de AF eşittir FC olacak şekilde bir F noktası. Burası da orta nokta F. Verilene göre çizilen üçgenlerden ABC yani büyük üçgen 100 birim kare olduğuna göre DEF üçgeni, şu üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi burası buraya eşit. Burası da buraya eşit olduğuna göre EF orta taban. Orta taban üçgeni 1'e 4 olarak, yani tamamı 4 birim olarak ayırır. O zaman alan olarak şurası 3'te 4'ü. Yani alan E, B, C, F tamamının 3 bölü 4'ü çarpı 100 75'tir. Şimdi şurada 3 üçgen var istenen bölgede. Birinin tabanı 3, birinin tabanı 2. Bu da orta taban olduğu için tabanı 2,5'tur. Yükseklikler eşit olduğu için alanları tabanlarla orantılıdır. Yani şuraya 3A dersem burası 2,5A olur. Burası da 2A olur. Demek ki toplamları 7,5A 75'e eşit. Bizden istenen üçgen 2,5A'ydı. O zaman 2,5A 3'te 1'i yani 25'e eşittir. Cevap C.